IShowSpeed'in videosu çok iyi. Bayağı eğlenceli.
Tarihin en hızlı büyüyen yayıncısı. Tarikat gibi bir fan kitlesi var. Bu yüzden çoğu kişi onu YouTube'un Michael Jackson'ı diye tanımlıyor. Tabii bu başarısı tesadüf değil. Speed
Şu adam bence çok hafife alınıyor. Baksana kaç? 19 yaşında mı? 20 yaşında mı? Ve şu an 40 milyon abonesi var. Ya inanılmaz bir başarı ve taktiklerini adam anlatıyor tek tek. Ben kendi yayınıma deneyimleyeceğim de bana göre değil anlattıkları. <laughs>
YouTube'da bazı kilit prensipleri fark ederek bu noktaya geldi. Halbuki sadece 8 yıl önce 2017'de birkaç kişinin izlediği videolar yapan 12 yaşında bir çocuktu. Speed birkaç yıl boyunca neredeyse her gün yayın yapmasına rağmen izleyici sayısı 5 kişiyi bile geçmiyordu. Kariyeri boyunca normalde birçok kişinin pes edeceği birçok olay yaşadı. Ama geldiğimiz noktada ben bu videoyu hazırlarken 38 milyon takipçisi var. Siz
Ve 38 milyon diyor ya, 39 milyon oldu. Dün mü? 3 gün önce mi ne yayın açtı. 2,5 milyon izlendi. İzlenmiş yayın. İnanılmaz bir şey ya. Tek yaptığı şey <laughs> havlamak mı? <laughs> Bakacağız.
izlerken çok daha fazla olacak. Dünya üzerinde gittiği her yerde izdihamlar yaşanıyor ve her ay sadece videolardan milyonlarca dolar kazanıyor. Peki daha 2017'de sadece birkaç izlenme alabilen bu çocuk neyi farklı yaptı da izleyici kitlesi müthiş bir hızla büyümeye başladı? Kaçırdığımız bir şey mi var? Speed neyi keşfetti de bir haftada 1 milyon abone kazanarak YouTube'daki rekorlardan birine imza attı? Bunu anlamak için bütün haftamı Speed'in kariyerini ve videolarını analiz ederek geçirdim. Ve büyümesinin ardındaki 5 faktörü sizin için derledim. Bu arada yeni gelenler için ben Fazıl. Yaklaşık 15 yıldır farklı kanallarda YouTube'a içerik üretiyorum. Bu kanalları mecralar toplamı 3 milyonu aşan abone sayısına ve 7 haneli gelirlere ulaştırdım. Aynı zamanda YouTube'un resmi iş ortağı olarak onlarca influencer'a ve markaya danışmanlık verme fırsatım oldu. Bütün bu tecrübelerden öğrendiğim bilgileri şimdi burada sizinle. İzleyici kanalında Speed kanalını 2017 yılında açtı ve o zamanlar 12 yaşında bir çocuktu. Kanalında NBA oynadığı videoları yayınlıyordu ve 3 yıl boyunca sadece birkaç kişi izlese bile çok istikrarlı bir şekilde bunu yapmaya devam etti. Yayınlarını yaparken neşeli, komik ve mutlu bir çocuktu. Ama izleyiciler ve başka yayıncılar onun kanalına gelip dalga geçtiği zaman deliriyor ve aşırı tepkiler veriyordu. 2020 yılında 1000 aboneye sahip Speed'in videolarına baktığımızda bir detayı fark ediyoruz. Bir izleyici bütün videolarına düzenli olarak sinir krizi geçirdiği anların time kodlarını yorum olarak yazıyor.
It's not my fault, bro. Like, you really making me mad, bro. Shut up, yo, no, yo, like, shut up, bro.
Bu ne demek? Bu kısımlar seyircinin ilgisini çekiyor demek.
Manyak.
Speed bu muhteşem içgörüyü hemen kavramış. Seyirci Speed'in tepkilerini seviyor ve o bunu büyümek için bir strateji olarak kullanabilir. Bu noktadan sonra Speed ne yaptı? Canlı yayınlarda öfke patlamaları yaşadığı bu komik anlar seçkilerini kanalında direkt kendisi video halinde yayınlamaya başladı. Bu strateji sihir gibi çalıştı. Çünkü Speed seyircinin onda neyi sevdiğini artık biliyordu. Tahmin edilemez davranışlar,
Ladies, watch this.
öfke,
<laughs> Manyak herif ya. Tipe bak. Ama bunu işte bilerek yapıyor adam ve şu anda aynı şeyi yapıyor. Bak.
aşırı tepkiler,
Oh my fucking God!
Enerji ve gürültü.
Oh my God! Oh my God, 5 subs!
Speed'in bu tespitte neden haklı olduğunu birazdan 1 milyon abone videosunda çok daha net bir şekilde göreceğiz. Ama ondan önce bahsetmemiz gereken başka bir konu var. İkinci faktörümüz, yani kişilik ve otantisite. Önceki iki videomuzda yani Beluga ve Mr. Beast'te işin teknik taraflarını gördük. CTR, AVP 2 iki gereken başka bir konu var. Birazdan 1 milyon abone videosunda çok daha net bir şekilde göreceğiz. Ama ondan önce bahsetmemiz gereken başka bir konu var. İkinci faktörümüz, yani kişilik ve otantisite. Önceki iki videomuzda yani Beluga ve Mr. Beast'te işin teknik taraflarını gördük. CTR, AVP gibi grafikleri inceledik ve video içi kitle tutma taktikleriyle neler yapılabileceğini anladık. Ancak iş yayıncılığa geldiği zaman en az teknik stratejiler kadar önemli olan bir başka özellik devreye giriyor. O da kişilik ve otantisite. Yani aslında olduğumuz gibi olmamız. YouTube için yaptığım konuşmalarda hep şunu söyledim. YouTube'da başarılı insanların en temel özelliklerinden birisi kendilerini kamera karşısında temsil edebilme yetenekleri.
Abi bu harbiden adamın dediği gibi yetenek yani. Ben bu işe başladığımda bile bunu anladım. Çünkü şu an biraz daha rahatım tabii, çok şükür. <laughs> Eskisi gibi şey olmuyor. Sorun yaşamıyorum. Ne oluyor mesela? Kameranın önüne geçiyorsun. Daha önce deneyimi olmamışlar için söylüyorum. Deneyimi olanlar bunu anlar zaten. Yarım 5 dakikalık bir video atıyorum. 5 dakikalık videoyu çekmek bir saat alıyor. Neden? İşte güzel yapacağım diye ya da işte kameranın önündesin diye tedirgin oluyorsun. Sürekli aynı cümleyi okumak zorunda kalıyorsun ya da yanlış kalıyorsun. Mesela ben hatırlıyorum. Hala da böyle bir sıkıntı yaşıyorum ben. 17 dakikalık bir video çektik şey için. Son video için. Neydi son video? Türkçe rap için. Onun çekimi 2 saat mesela. Neden? Biri giriyor, bir şey oluyor ya da bir yerden sonra artık şey olmadığın için, bu alanda profesyonel bir okuyucu olmadığın için <laughs> takılıyorsun. Bir cümleyi 10 kere tekrar ettiğimi hatırlıyorum. Bir ara onlara böyle katıla özel açacağım. Benim okuyamamamalarımı. Evet işte Speed şey yapıyor. İzleyicilerin istediğini veriyor aslında. Ben bunu çözmeye çalışıyorum aslında son zamanlarda. Bunu çözen adam zaten çok başarılı oluyor. Ve çok zor bir şey. Harbiden birincisi kamera önünde doğal olabilmek ve insanların tam olarak ne istediğini anlamak her seferinde. Çünkü her seferinde bence değişiyor bu. Ya da işte anlık değil, ruhları, ruh şeyleri, halleri vesaire. Bu da çok önemli.
Yani severek izlediğimiz bütün bu insanların olayı aslında kamera önünde tamamen kendileri olabilmek. Bu
Ya kendileri oluyorlar ya da çok iyi rol yapıyorlar. Yani mesela Mr. Beast'in birkaç tane röportajını izledim ya da onun hakkında konuşan adamı izledim. Şey diyor mesela kamera kayıttayken çok enerjik, çok gülümsüyor, çok böyle sevimli, cana yakın biri. Kamera kapanınca biraz daha böyle asosyal gibi davranıyor, işte utangaç gibi davranıyor. Demek ki bunun şeyini çözmüş. Ama iShowSpeed'in aynı şeyde olduğunu <laughs> düşünmüyorum. O Türkiye'ye geldiğinde de çok şey yapıyordu.
Yayın yokken bile adam bağırıyordu, çağırıyordu.
Sandığımız kadar kolay bir şey değil. İnanmıyorsanız telefonunuzu çıkarın ve kendinizi çekin. Bir YouTuber gibi giriş yapıp bir konudan bahsetmeyi deneyin mesela. Sonra da izleyin. Kendinizi izlemenin ne kadar zor bir şey olduğunu fark edeceksiniz. Çoğu yayıncı ve YouTuber adayı abartılı tepkiler verdiğinde izleyicinin dikkatini çekeceğini ve başarılı olacağını düşünüyor. Ama aslında izleyici YouTuber'ları bu abartılı tepkileri için izlemiyor. Bu tepkileri veren kişi gerçekten onlar olduğu için izliyor. Yani sizin olduğunuz kişi gerçekten bu tepkileri verebilen biri ise, bu gerçek sizseniz eğer, ilginç bir varlığa dönüşüyorsunuz. Çünkü bazı şeyleri mış gibi yapamayız. Hele yayıncıysak veya YouTube'da içerik üretiyorsak olmadığımız gibi davranarak başarılı olmak çok zor. Bunun
Çok iyi, çok mantıklı. Zaten ben şeyi çok iyi anladım o konuyu. Bir de şey çok zor. <laughs> Aynen öyle. Adamlar gerçekten şey biraz çok daha rahatlar. Ve kendileri yani Tolunay falan ya da ne bileyim Mertcan ara, ara sıra yayın yapıyor. Böyle kişiliğini yansıttığı için bence çok izleniyorlar. Eğer yayın açacaksanız aklınıza bulunsun bir yerde.
nedeni insanların samimiyetten uzak ana akım medyadan, TV'den kaçarak YouTube'a gelmeleri. İçerik
Şu an tam şey dönemi. İnsanların samimiyet aradığı. Ben en azından kendimde bunu gözlemliyorum. Artık böyle büyük editlerin, büyük şeylerin yapıldığı değil de gerçekten kişiliğini yansıtan ve kendimden bir şeyler bulduğum içerikler daha çok sarıyor.
üreticiler ve yayıncılarla aramızdaki bağ samimiyet ve otantisite üzerine kurulu. İçeriğin niteliği çoğu zaman ikinci planda kalıyor. Konumuza dönelim. Speed izleyicinin aradığı şeyin Speed'in doğal tepkileri olduğunu ilk fark ettiği andan itibaren yayın akışları şuna dönüşmeye başladı. Speed oyun oynar, chat onu tahrik eder. Tabii burada basit tahriklerden bahsetmiyorum. Yayıncılık dünyasında yorum yazan insanlar bazen gerçekten acımasız olabiliyor.
Here we go again with the bald filter. You did this bullshit 6 months ago and you still doing it. Your content is the same bullshit every day.
Tepkiye bak tepkiye. Çok iyi yapmış.
Spare us from the pain and just end your shit fucking stream.
Speed başta bu yorumları idare etmeye çalışır. Chat tahrik etmeye devam eder. Speed yavaş yavaş yükselip bir noktada patlar. Sonra oyunu kaybeder ve öfke patlamasıyla yayını bitirir. Bu yayındaki komik anlar seçki olarak yayınlanır. Speed ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi yeni yayın açar ve bu böyle devam eder. Bunu günler,
Şeye Speed'e Level C5'in Hava Av şarkısını yaptırmak lazım. Tam ona uyar bence.
aylar, hatta yıllar boyunca yapmak psikolojik olarak çok zor bir şey. O yüzden Speed de bu ortamdan muhtemelen etkilendi. Ama bunu aynı zamanda avantajına kullanmayı bildi. Çünkü stratejisi çalışıyordu. 2021'e geldiğinde abone sayısı 50 bine çıkmıştı ve anlık izleyici sayısı 4 haneli rakamları görüyordu. Artık sadece kendi değil, başka kanallar da onun kriz anlarını kesip paylaşarak büyük izlenmeler almaya başladılar. Speed bağırıyor, taklalar atıyor, masayı yumrukluyor ve havlıyordu. Evet, Speed sinirlendiğinde gerçekten havlıyordu ve hatta bu onun alameti farikası haline geldi.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Havlama videolarından bazıları YouTube ve diğer sosyal mecralarda milyonlarca izlenmeye ulaştı. Daha yılın ilk çeyreğinde abone sayısı 30 binden 300 bine sıçradı. O kadar hızlı büyüyordu ki Haziran ayında abone sayacını yayın ekranına verdi.
Manyak herif, ne yapıyorsun sen ya?
Steven Lopez donated $1.99 through
Bu da bizi Speed'i büyüten 3. faktörümüze götürüyor. Oyunlaştırma. Speed 22 Haziran'da 400 bin abone özel yayını için tekrar yayın açtı ve yayına anlık abone sayısını verdi. Şimdi buradaki seyirci davranışına dikkat edin.
Let's go. 50 more.
I 10K.
No.
Sean donated 99 cents through Super Chat.
Go.
Acaba ben de mi öyle tepki versem? Ali 16 için teşekkür ederim. <laughs> Siz böyle atınca ben de mi böyle tepki versem ama bize yakışmıyor öyle şeyler. Ama havlayarak da bence yok yani, olmuyor. Bakalım.
No. No, go.
Yaya hoş geldin.
No. No.
Evet, seyirci burada iç gıdıklayan bir şey fark etti. Abone sayısı tam 400 bine ulaşacakken durdu ve abone sayıcı tersine akmaya başladı. Çünkü seyirci Speed'de en sevdiği şeyi görmek istiyordu. Speed'in deli tepkileri.
X Slasher donated 99.
Abi düşüyor ya. Tam şey. Gıcık olsun diye yapıyorlar. Bağırsın çağırsın diye yapıyorlar. İşte kötü tarafı da bu aslında.
No.
Manyak herif.
Mike Todd donated 99 cents through Super Chat.
Let's go. Let's go.
Aleykümselam Brawl Stars.
Let's go. 400K.
Resmen duygusal roller coaster. Bu olaydan 2 gün sonra abone sayısı 500 bine ulaştı ve aynı şey tekrar yaşandı.
$1.99 through Super Chat.
İçinlere.
Yükseliş bir oyun haline geldi. Bu karşılıklı oyun Speed'in hatta kimsenin beklemediği kadar iyi çalıştı.
Aynı şekilde devam ediyor işte.
Çünkü ertesi gün inanılmaz bir şey oldu. Speed 500 binden 1 milyon aboneye ulaştı.
Oo, ha.
Hatta hemen
Ne bir günde mi diyor?
inanılmaz bir şey oldu. Speed 500 binden 1 milyon aboneye ulaştı. Hatta hemen sonra 1,5 milyon abone. Bütün bu yaşananlar bize şunu gösteriyor.
1,5 milyon abone.
Speed izleyicisinin neyi sevdiğini daha çok başlarda anladı ve bunu kanalının temel stratejisi haline getirdi.
Ya öyle de şöyle bir şey var. Bu Benfero'nun çıkış yapması gibi. Ne demek istiyorum? Yani bunu yapan yoktu muhtemelen Speed'in döneminde. Çok iyi zamana denk gelmişti.
Fırsatı çok iyi değerlendirdi. Yoksa şu an öyle bir şey denemeyin yani. Ben de denemeyeceğim. Havlayarak bir <laughs> yere gelinmiyor. Level C5 gibi olabilirsiniz belki ama izleyelim bunu bitirelim.
Hatta bununla da kalmayıp oyunlaştırdı. Temmuz'a geldiğimizde Speed 2 milyonu görmüştü ve artık resmen durdurulamaz hale gelmişti. Bu kadar hızlı bir şekilde büyümek çoğu kişi için artık geri dönülmez bir başarı gibi görünebilir ama bu durum aslında çok tehlikeli arkadaşlar. Çünkü daha 20 yaşında bile değilsin. Sana yol gösterecek kimse yok, tek başınasın ve yapacağın en küçük hata senin için yönetilemez sonuçlar doğurabilir. O hata yapıldı.
Hey, but look though. Hey, hold on, wait. All right, hold on, wait.
Burada çok saçma bir şey söylüyor ya. Saçmayı bırak, harbiden tam böyle beni eleştirin. Biraz abartıyor yani bazı noktalarda.
All right, but look though. I got a psychological question, okay?
Mhm.
Say if we the last two people on Earth and we had to
3 kişi miyiz? O kadar azaldı mı ya? 5 kullanıcı. O ne demek ya? Böyle <laughs> Speed gibi olduk ya. Neyse, sorun değil. Ya burada abartıyor evet.
reproduce to make the world continue. Would you reproduce with me?
Bak şey diyor.
On Earth and we had
<laughs> Dünyada iki kişi kalsak ve dünyanın devam etmesi için
to reproduce to make the world continue. Would you reproduce with me?
işte şey yaparım.
No, because that means our kids will have to intertwine and then their kids. No,
Who gonna stop me?
Ya burada harbiden şey.
I will.
Who's gonna stop me? If we the last two people on Earth, who gonna stop me?
I will.
Takdir edersiniz ki Speed şakayı fazla ileri götürdü ve başta kadın kitlesi olmak üzere takipçilerinden ciddi tepkiler aldı. Aiden da dahil olmak üzere kimse arkasında durmadı çünkü yaptığı gerçekten yanlış bir şey. Speed bir daha bu konuda yorum yapmadı ve yayında yaptığı her şeyin sorumlusunun seyirci değil kendisi olduğunun farkına varmıştır sanıyorum. Tabii bu ufak kriz büyümesini durdurmadı.
Ya böyle devam ediyor işte kısaca. Çok uzatıyor da. Bir de bir yerden sonra Ronaldo muhabbeti var ya. En sevdiğin oyuncu kim diye soruyorlar. O da işte, futbol oyuncusu kim diye soruyorlar şunu. O da Ronaldo diyor. Yanlış söylüyor. Bir de o çok viral oluyor sosyal medyada. Bir tık şans olabilir bence. Çok viral olunca da şey oluyor. Artık Ronaldo muhabbetini yine anlıyor olayı. Ronaldo'nun çok ilgi çektiğini vesaire anlıyor. Oradan şey yapmaya başlıyor. Büyümeye. Çünkü neden? Ha, şöyle anlatayım. Bütün dünyada bilindik hale geliyor. Cristiano hakkında ne düşünüyorsun? Yani <laughs> adam zaten mükemmel, bir şey düşünmeye gerek yok. Bence Ronaldo'da bir noktadan sonra Messi kadar yetenek yok. Bunu ben de kabul ediyorum. Yani herkes kabul etmese de. Ama adam çok çalışkan olduğu için, inanılmaz çalışkan olduğu için, yani düşünsene, şöyle bir durum da var. Milyar dolarım var mesela. Ronaldo'dan bahsediyorum. Milyar doları var ve yine her gün aynı motivasyonla, aynı heyecanla, aynı tutkuyla, aynı disiplinle kalkıyor ve her seferinde daha iyisini yapmak için çabalıyor. Bu inanılmaz bir şey. Keşke böyle herkeste böyle bir şey olsa. Zaten böyle bir şey olduğunda başarılı oluyorsunuz.